Sevgili izleyiciler, e, Tevhid-i Mufassal'ı işliyoruz biliyorsunuz Tarihin Noktası adlı programımızda. Bugün konuğum Profesör Doktor Fazıl Agiş. E, hocamla beraber şerh ede ede, aça aça konuları ilerliyoruz. E, umarız siz de beğenirsiniz. Hocam yayınımıza hoş geldiniz.
E, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Hamdolsun.
İyisiniz. Yaramaz bir şey yok. Gerçi biraz sallandık dün gece ama
Yani yaramazlıklar oluyor bu dünyada yani.
olmama ihtimali yok diyorsun.
Eğer yaramazlıklar şeyler olmasa faydayı nereden anlayacağız?
Alacaksınız değil mi? İyi olmasa kötünün kıymetini nereden bulacağız hocam?
Hayrı nereden anlayacağız? Tabii.
Doğru söylüyorsun.
<clears throat> Yani bir şerler olacak ki hayrı gösterebilsin yani. Hayır nerede, şer nerede?
Hmm. Eyvallah hocam. Çok güzel söylediniz.
Yani hayrı kim veriyor, şerri kim yapıyor?
Kim yapıyor? Çok önemli hocam. Hani konuşmuştuk ya, hayır da şer de Allah'tandır demişlerdi.
Evet. Evet.
Biz de onu siz şerh etmiştiniz. <clears throat> Çok güzel bir konuya değindiniz.
O konu insanoğlunun kafasını çok kurcalıyor.
Tabii, tabii doğru. En son hocam Tevhid-i Mufassal'da köleler konusunda kalmıştık.
Şimdi tabii Tevhid-i Mufazzal metninin dışında konuyu açmışken köleler bahsine geçtik.
Hı hı.
Günümüzün insanı köle konusuna bakışı farklı. Geçmişteki insanların yani on dokuzuncu yüzyıla kadar dünyanın kölelik olayına, statüsüne bakışı farklı.
Hı hı. Modern kölelizm diye bir şey de var hocam.
Var, var. <laughs> Tabii ki var. Onun için başta kölelerin geçmişteki hukuki durumlarını irdelemekte fayda var.
Hı hı.
Modern kölelikle karşılaştırdığımız zaman aradaki farklardan nelerin iyi, nelerin kötü olduğunu anlayabiliriz.
Aradaki farkları görmüş olacağız. Eyvallah.
Burası önemli.
Eyvallah.
Şimdi geçmişte demiştik ki insanlar bir kavme saldırdıkları zaman toplu katliam yaparlar, soykırımı yaparlar idi.
Hı hı. Doğru.
Ama bunun yerine daha faydalı bir şey düşündüler. Bari dediler bizimle savaşmayan, bize itaat edenleri köleleştirelim.
Hı hı.
Erkeğini, kadını, çocuğunu, hatta çocuklarını ki bir insan gücü elde edelim.
Hı.
Şimdi iş gücü, insan gücü günümüzde de önemli bir faktör, emek gücü.
Çok önemli hocam, evet.
Bu emeği nasıl kullanacağız? Hem onlara hayat hakkı tanınacak, Yaşam hakkı tanınacak, giydirilecek, içirilecek, bakılacak bir korunma altında.
Hı
Ama sahibi diyecek sen benim malımsın, mülkümsün.
Evet.
Yani bir mülk <clears throat> durumu oluyor ama yaşama hakkı, evlenme hakkı, bakım hakkı, konut hakkı, çünkü bir yere de yerleşecek bunlar.
Doğru.
E, köle sahibi de bundan faydalanmak için iyi bakması lazım. Şimdi insanlar hayvanları evcilleştiriyor.
Doğru.
Bazı hayvanlar evcilleşmiyor ama evcilleştirilen cinsleri evcilleştirip kullanıyor.
Doğru.
Onun gücünü kullanıyor.
Ondan istifade ediyor.
Ondan istifade ediyor. Tavuksa falan yumurtası, eti falan, tüyü, yastık yapacak tüy için falan.
Hı.
<clears throat> Veyahut da işte sütünden, etinden, derisinden, kemiğinden, boynuzundan faydalanacak.
Hı.
Yani fayda üstüne fayda düşünecektir insan.
Hı.
E hayvanlar da tabii ki haliyle itaat ediyor, karşı çıkmıyor.
Başka çaresi yok şu an.
Hayvandır. Evet, itaat edecektir. Bazen arada bir hırlar falan ama
Genel itibariyle itaat.
genel itibariyle bunlar insanlar için yaratılmıştır.
Hı hı.
İnsanoğlu ise <clears throat> değişik bir toplumdan geldiği için değişik toplumda hizmet edecek duruma geliyor.
Hı.
Şimdi bu ilk şekline kölelik diyoruz, kulluk diyoruz, abd diyoruz.
Hı hı.
Ve bir mülkiyete giriyor. Bir kişinin malı. Şimdi köleler üzerinde düşünülüyor ki sahibi bunu isterse öldürebilir mi, dövebilir mi, kırabilir mi falan. Mesela Roma hukukuna baktığın zaman adam isterse kölesini öldürüyor, isterse kölesini gladyatör yapıp savaştırıp para kazanıyor ondan.
Hı.
Hani profesyonel sporculardan birçok kimsenin para kazanma yolları buluyor ya, hem sporcu kazanıyor hem şey kazanıyor.
Doğru. Bonservis diyorlar.
Evet, yani bu böyle bir şeyden gelen bir akım. Yani bugün futbol arenalarına baktığımız zaman, Roma arenalarına baktığımız zaman bir dövüş, bir eğlence, bir şey statüsü oluyor.
Hı. Bir nevi gladyatörlerin bir nevi yaptığı şey gibi. Doğru. Doğru hocam.
Ama devir devir hak hukuk anlayışında farklılıklar oluyor. <clears throat>
Evet.
Ama İslam hukukunda kölelik.
Hı hı.
Burası önemli.
Onu soracaktım hocam.
Şimdi derler ki Müslümanlık niye köleliği birden kaldırmadı? Bu.
Herkesin aklına gelen soru.
Evet, kaldırsaydı yönetim gücüyle, çünkü daha devlet mefhumu ilk zamanlar oluşmadı demiştim daha önceki konularda.
Hı hı.
Yönetim iktidarı
Hı hı.
Bunu zorla yapabilirdi.
Gayet tabii.
Zekatı, infakı alırdı, paylaşırdı insanlar arasında.
Vergi alınması gibi günümüzdeki devletlerin gibi.
Vergi alımı zorla insanlardan hadi paylaşacağım, bölüşeceğim diye bir zor kullanabilirdi.
Zorla. Hı hı. Hı.
Hayır, dinde zorlama yok.
Hiçbir şekilde.
Bu, bu kadar basit. E, neyin zorlaması yok?
Hı hı.
<clears throat> Tabii ki cürüm işleyen, topluma zarar verenlere cezalar var. Ceza hukuku var.
Hı hı.
Oturmuş. Mülkiyet hukuku da var.
O da oturmuş.
Oturmuş. Oturmuş. E şimdi gelelim köleleri azat etme yoluna. Zor kullanılırsa ne olur?
Hı hı.
Bir kere dedik dinde ikrah yok, zorlama yok.
Eyvallah.
Bunu köle sahibine rızasıyla azat etme yolu vermiş.
Hı hı.
Kendi hür iradesiyle azat edecek. Zorla olduğu zaman kölenin sahibi sevap da kazanamayacak.
Hı.
Ama kendi iradesiyle Allah rızası için köleyi azat ettiği an büyük bir sevabı var. Hatta bazı günahların, yemin bozmaların falan karşılığı köle azat etmektir.
Hı hı. Hı.
Orada bir zorunluluk kılıyor kefaret olarak.
Kefaret olarak köleni azat edeceksin ya da şu kadar köleyi azat edeceksin diyor.
Evet koyuyor. Yani köle azat edeceksin.
Evet.
Orada köleliğe bir azatlık yoluna göstermiş.
Hı hı.
Mesela zekat vereceksin diyor, humus vereceksin.
Hı hı.
Bunlar belirli kategorilerde alınan vergiler.
Eyvallah.
Allah ve peygamberi için. Ve bunlar tabii fakirlere, miskinlere, yolda kalanlara, müellefetül kulüp denen kalpleri in, dine ısındırılmak için verilecekler var.
Hı hı.
Askerlere falan, yani sekiz kategoride zekat bölünüyor.
Hı.
Ama bunlar baskı ile değil de isteyerek verilen şey. İnfak mesela.
Hı.
Benim ihtiyacımdan fazlasını başkasının ihtiyacına veririm. Hür irademle infak. Bu şekilde toplumda <clears throat> sosyal güvenlik ve sosyal dayanışma oluşur. Burası önemli.
Hı hı.
<clears throat> Yani İslam cemaati, İslam toplumu dediğimiz zaman bu dayanışmaya bağlıdır.
Hı.
Bir toplumu bu şekilde örgütlüyor din.
Eyvallah.
Ee, öbür yandan kölelerin azatlığını da bahsettik. Sevabı var <coughs> diye yapmamıştır.
Hı hı.
Mesela Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Zeyd bin Harise Ona bir köleydi.
Hı hı.
Zeyd, Usame'nin babası. Köleydi. Peygamberimiz bunu azat ederek evlat edindi. Evlat statüsünü aldı.
Hı hı.
Usame de evladının evladı gibi bir yerde torunu sayılır yani. Kan bağı yok ama evlat ediniyor.
Hı.
Bunlar var. Evlat edinmek olayı da var. Ondan sonra <clears throat> birçok köleler şeydir, İslam'da şunu önemli.
Hı hı.
Ayette diyor savaş esirleri dışında köle edinmeyin.
Hı hı.
Ha, gidip de köle tacirleri ne yapıyor? Belli Afrika kabilelerine falan özellikle böyle zayıf toplumlara saldırıp işe yararları köle olarak alıp pazarlara getiriyorlar.
Hı hı.
Yani yüzyıllardır köle pazarı önemli bir pazar.
Özellikle geçmiş yüzyıllarda büyük ülkelerin büyük tabii köleleri ağırladığı bir nokta var hocam. Oraya ne diyorlar ona?
Çok önemli tabii.
Sömürge düzeni diyorlar.
Afrika mesela köle elde etme yeri.
Yeri.
Siyah köleler.
Hindistan,
Hindistan'da eh de yani asıl şey Kafkasya.
Afrika, Kafkasya.
Kafkasya. Belki Balkanlara da saldırdılar.
Hmm.
Hatta bazen barbar dedikleri Cermen kavimlerini de köle yaptılar. Türkleri de köle yapıyorlardı. Yani Türk şeylerine gidip oradaki zayıf insanları toplayıp köle yapıyorlar.
Hmm.
Biraz da kölenin yakışıklı, güzel olması da ayrı bir değer.
Hmm.
Mesela Harezm bölgesinde, Harezm yani bugün Türk Türkmenistan'ın olduğu evet.
Harazm. Hmm.
coğrafya. Orada yakışıklı oldukları için çocukların başına ağırlık koyarlarmış ki kafatası biraz şey olsun, çirkin görünsün de köle yapmasınlar diye.
O kadar yani.
Evet, bu da var.
Çok değişik bilgiler hocam bunlar.
Çünkü çünkü Türk yakışıklı falan anlamındadır.
Hı hı. Bir de köleliği de kabul etmez ırk olarak bildiğim kadarıyla hocam Türkler.
Hat
Ya özgürdür, çok nadir de olsa olmuş diyorsun.
olmuş, olmuş. O biz hani hür yaşarız deriz ama Türklerden de epey köleler edinilmiştir.
Hı.
Yani olmuştur.
Hmm.
Hatta paralı askerler genelde Türklerden elde ediliyor. Paralı askerler yani biz biraz çağımıza göre düşünüp yorumluyoruz ama geçmiş tarihi belgelere baktığımız zaman birçok şeyin bugün düşündüğümüz gibi olmadığını, daha farklılıklar olduğunu görüyoruz.
Savaşçılıklarından dolayı. Hı hı. Hı hı. Görüyoruz.
Görüyoruz. Yani bu gerçek. Gerçeği kabul etmek lazım.
Hı hı.
Aleyhine de olsa, lehine de olsa gerçek gerçektir.
Gerçek.
Onu konuşmak gerekir yani.
Eyvallah.
Evet. Yani dediğim gibi
Hı hı.
Araplar genellikle istilalara gittiler, İran'ı aldılar, Türklerle karşılaştılar, Türklerle savaştılar, yayıldılar. Yayılırken oradaki kavimlerden kızlar aldılar, evlendiler, oralarda kaldılar. Aslında o bölgelerin insanları e, genellikle melezleşmiştir.
Hı hı. Melez.
Melez, Arap kanı girmiştir.
Hı hı. Hı.
Türklere Arap kanı girmiştir, Farslara girmiştir. Yani baktığımız zaman o coğrafyada geçmiş ailelerin bir yerde o ileri gelen Araplara dayandığını da görüyoruz.
Hı.
E mesela İran'da niye seyyid çok? Genellikle seyyidler or- oralara yerleşmiştir, evlenmiştir.
Doğru. Doğru.
Biraz da Fars kültürünün etkilerine girmiştir.
Hı hı.
Öbür tarafta Türk kültürüne girmiştir. Yani haliyle insanlar kaynaşıyor.
Ve evriliyorlar.
Evet, kaynaşıyor. Yani biz burada vay sen beni köle ettin, hür ettin değil. Biz artık hürüz, hür olarak birlikte yaşıyoruz. Belki akrabayız birbirimize.
Belki dediğiniz gibi.
Evet, yani insanca bakmak lazım olaylara.
Doğru.
Tamam, kölelik kötü bir şey. Köle edinmek falan, başkasının hürriyetine tecavüz ediyorsun ama bir yerde de güzelliklere doğru da oluşumlar oluyor.
Hı. Çok kötü bir şey hocam. Ben hiçbir zaman e, tasvip etmediğim bir şey. Hı. Hı.
Bunu da dikkat etmek lazım. Ee, gel gelelim. Ee, bu şekilde köleleştirilmeler olurken bir de mev- mevali denen Mevla'dan gelen bir söz, özellikle İran ve Roma toprakları olan Şam bölgesinin, Suriye bölgesi, Mısır'ın, Kuzey Afrika'nın falan alınmalarından dolayı bu yöre halklarına, yani Arap olmayanlara genellikle mevali denmiş.
Hı. Hı hı. Hı. Hı.
Mevla manasına. Şimdi Mevla hem etken hem edilgen. Mevla sonu y ile, illetli harfle bittiği için iki türlü okunur.
Hı hı.
Biri efendi anlamına, veli yani.
Hı hı. Hı hı.
<clears throat> Diğeri de köle anlamına.
Sonuna Y gelirse.
Yani efendi edinmiş, efendi olan, efendi edinle, edinen.
Hı.
E şimdi tabii istila edilen topraklardaki halk haraç ve cizye versinler, bu vergi azalmasın diye <clears throat> onları mevali statüsünde tutmuşlar.
Hı.
Şimdi mevali konusunu anlatıyordum. Mevali açtım.
Hı hı.
Açınca tabii bu mevalilik statüsü ikinci Halife Ömer bin Hattab zamanında başladı. Hani İran Sasanilerden alındı, Roma'nın bazı toprakları alındı.
Hı hı.
O zaman ayrı bir topluluk ne statüde konacak?
Hı hı.
Onların başına Arap olan komutanlar, şunlar bunlar, askerler Mevla ediniliyor.
Evet.
Efendi ediniliyor ve bir yeni bir statü oluşuyor.
Hı hı.
İmam Ali Aleyhisselam'ın idaresi döneminde ise buna önem vermiyor tabi.
Hı.
İmam Ali Aleyhisselam ırk bakımından farklılık gözetmediğinden, insanlar hürdür, hür doğarlar, yani köleden doğsa bile hürdür anlayışı olduğundan dolayı, buna çok dikkat ettiğinden dolayı Arap Acem farkı göstermemiştir.
Hatta bir kasidesi var hocam İmam Ali Aleyhisselam'ın. Der ki orada soyu <clears throat> yüce olan Ebu Leheb'i, ki peygamberin amcasıydı, Beni Haşim'dendi, kibir yerle yeksan etti.
Evet. He. He.
Soyu aşağıda gözüken zahiren insanlar tarafından, hani mevali dediniz ya, Selman-ı Farsi'yi, Fars kökenlidir. Soyu aşağıda gözükür, mevali sizin tabiri, söylediğiniz tabirle.
He. He.
Onu ise diyor takva onu yüceltti.
Hı.
O kadar yüceltti ki peygamber dedi ki Selman ene minnel ehlel beyt. Biz ehli beyttendir.
Evet. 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 Emeviler saltanatı kurunca mevaliliğe çok önem verdiler.
Hı hı.
Yani mevalilik o derece oluştu ki Emevi hanedanı neredeyse Arapların üstüne bile statüsünü yükselttiğinden dolayı toplumda bir rahatsızlık oluştu.
Hı hı. Hı.
E bu arada Fars kökenliler genelde çoğunlukla Şuubiye diye isimlendirilen bir harekete giriştiler.
Şuubiye.
Şuubiye yani şaap, halk, halk hareketi.
Hı. Halk hareketi.
Evet.
Hı hı.
Yani biz niye eşit sayılmıyoruz? Biz de Müslümanız. Bize niye ayrı vergiler ödettiriliyor Arap'ın üstünde diye bir hareket.
Hı hı.
Bu Kerbela'dan sonra başladı.
Hı.
Kerbela olayından sonra, kıyamdan sonra kıyamların oluşması için de bu hareketler de kıyamlara karışıyordu.
Kıyamdan sonra karışıyor.
Özellikle bu halkların Ehl-i Beyt'in yanında yer alıp Ehl-i Beyt'in intikamını alma hareketlerine girmelerinin sebebinde bu yatar.
Hocam özellikle burada Avrupa ve mesela bu Orta Asya'ya tabir edilen Hindistan bölgelerinde Mahatma Gandhi'nin işte açıklaması var. Ben diyor Hindistan'da devrimi yaptım ama diyor Hazreti Hüseyin'in diyor yaptığı kıyamdan etkilenerek, ilham alarak bu devrimi yaptım. Bir baktığınız zaman Gandhi e, <clears throat> dini inanış olarak farklı bir mecrada Hindu olarak geçiyor.
Hindu.
Ama Hazreti Hüseyin'in o şiarından sizin söylediğiniz gibi etkileniyor. Yani Kerbela kıyamından sonra halk ayaklanmaları toplumsal olarak diktatörlere karşı başlıyor. Doğru mu hocam?
Doğrudur tabii, çünkü o kadar büyük bir duruş ki Kerbela, Ee, ne diyor? Heyhat mine zille.
Heyhat minne zille.
Zilletten uzağım. Hür, hür olmak. Zulme, bid'ata, şirke, ne kadar kötü şey varsa boyun eğmemek.
Eyvallah.
Bunun kıyamı. Tabi bu kıyam verildi. Belki İmam Hüseyin Aleyhisselam ve yanındakiler şehit oldu. Ama bu meşale sönmedi, devam etti ve bu devam üzerine bu şiardan, bu sloganlardan kıyamlar devam ediyor.
Bugün de diyor değil mi hocam?
Bugüne kadar da.
Ve devam da edecek herhalde.
Yani İmam Sadık Aleyhisselam'ın dediği gibi her yer Kerbela, her gün Aşura, her ay Muharrem demesinin sebebi onun devam ettiğini gösterir.
Ahit öyle çünkü. Hı hı.
Her zulme karşı İmam Hüseyin slogandır. İmamdır, rehberdir.
Her
Her zulme karşı çıkmada.
sığınaktır değil mi hocam?
Evet,
Yani zalim bir insan bile zulme uğradığında ona taraf penah götürüyor yani.
evet, ona taraf onu örnek alarak hür olduğunu anlayacaksın.
Kurtuluşu.
Ne diyor Yezid ordusuna?
Dininiz yoksa
Bari inancınız yoksa hür olun.
özgürce yaşayın.
Hür olun ki inancınız bile köle.
Tabii. Eyvallah.
Kölesiniz yani.
Eyvallah.
İnancınız başkası inandı diye inanıyorsunuz, ona gidiyorsunuz.
Kişilerle dine giren kişilerle dinden çıkar hocam.
Evet, evet. İnancınıza dönün.
Doğru.
Yani inancınızı hür olarak seçin.
Yaşayın.
Hür olun ki doğruyu bulun.
Eyvallah.
Başkasının verdiği fikirlerle doğruyu bulamazsın.
Doğru. Doğru. Yüreğinize sağlık hocam.
Evet, bu durumdadır.
Doğru.
Ve bu şekilde kıyamlar olmuştur.
Hı hı.
Ve özellikle de Abbasiler bundan yararlanarak iktidara gelmişti.
Hmm. Eyvallah.
Ve ha,
Güzel toparladık hocam. Kölelik konusuna iyi değindik yani. Açtık. Yüreğinize sağlık. Devam edeceğiniz birkaç cümle varsa alalım. Sonra diğer programda devam edeceğiz zaten. Eklemek istediğiniz var mı hocam birkaç cümle?
e şimdi tabii kölelik statüsünü bahsettik ya, kölelik konusunda imamlarımız köleler almışlar, eğitmişler.
Hı hı. Hı hı.
Güzel bir terbiyeyle eğitimden sonra azat etmişler.
Evet.
Bu azat olan köleler başka insanları aydınlatarak ta bu zamana kadar ışık tutmuşlardır.
Evet. Eyvallah.
Yani köleliğin durumu bu.
Eyvallah.
Zamanımızın modern köleliğine gelince, köleler için Amerika'da mesela Güney-Kuzey Savaşı'nda <clears throat> bir taraf zencilerin azat edilmesini isterken öbür taraf hayır diyor, pamuk tarlamda çalışacak.
Hı hı.
Bu taraf tarlacı, toprakçı, feodal yapıda güney kölelik statüsünü savunuyor.
Hı. Hı.
Kuzey ise kapitalistleşmiş, kendisine işçi lazım.
Hı.
İşçi edinmek için de bu insanların hür şekilde kendilerine katılması lazım.
Hı.
E şimdi bir hür işçi kendisine iş bulmak için patronla pazarlık yapıyor.
Doğru.
Tamam, ben sana şu kadara çalışırım, bu kadara çalışırım.
Hı.
E patron da tabii yerine göre bu köleleri, şey köl işçileri nasıl emeğinden faydalanırım?
O da onun peşinde.
E o da kapitalist düşündüğü için bunun emeğinden sömürerek geçiniyor ama işçi aldığı para asgari ücret, belki asgari ücretin altında da alıyor.
Hı hı.
E bu durumda ailesini geçindiremiyor. Geçindiremeyince çoluk çocuk aile hepsi işçi olmak zorundaki evi geçindireler.
Geçindirebilsin.
Bu arada aile içi problemler de doğuyor.
Hı hı.
İşte modern kölelik bu. Halbuki öbür tarafta köle, evi var, barkı var, ailesi var, çoluk çocuğu yemesi içmesi var, hazır. Ama istediği yere gidemiyor, şey yapamıyor.
Hı.
Ama barınak bakımından emniyette, güvende. Ama buradaki artık devletin sosyalleşmesi olursa ancak hak hukuk sahibi oluyor.
Eyvallah.
Yoksa sömürücü patronların elinde köleden daha beter oluyorlar.
Yüreğinize sağlık hocam. Ağzınıza sağlık. Çok güzel açıkladınız. Ee, programı müsaadenizle sonlandırıyorum. Diğer programda devam edeceğiz hocam.
Evet.
Çok güzeldi ama. Ee, sevgili Zehra T V izleyicileri, <clears throat> sevgili canlar. Bugün Tarihin Noktası programında Profesör Doktor Fazıl Agiş hocamın e, rehberliğinde Tevhid-i Mufassal'ı işliyoruz. İşledikçe de şerh şerh açıyoruz konuları. Köleliği geçen bölümde değinmiştik. Köleliği bu bölümde açtık. Diğer programda yavaş yavaş yine ilerlemeye devam edeceğiz. Bizleri izlemeye devam edin. E, huzurlarınızda hocama da teşekkür ederim. Ayağınıza, yüreğinize sağlık hocam. Sağ olun. Bizleri izlemeye devam edin. Sevgiyle kalın.